Mortal Kombat versus. D C Universe hikayesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım sevgili dostlar. Evet, ilk bölüme gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim arkadaşlar. Aynı ilgiyi bu bölümde de bekliyorum. Ne kadar hızlı bir şekilde bu video like, yorum ve abonelik gelirse arkadaşlar o kadar hızlı bir şekilde seriyi devam ettireceğiz ve oyunu bitirene kadar oynayacağız. Zaten çok uzun bir oyun değil diyorlar. O yüzden hikayesini Türkçe altyazı olarak başından sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Sponsorumuz Gameship üzerinden de aşağıda linki bıraktım. yüzde yirmi daha ucuz fiyatta oyunları satın alabilirsiniz. O zaman ikinci bölüm devam ediyor. Evet, şimdi buradayız arkadaşlar.
Sonya, what happened? What are you doing in Raiden's Sky Temple?
Jax kısmına geldik. Üçüncü chapter. Hadi bakalım.
When I lost contact with you, I was about to... Hey, what's wrong?
Aa, Jax Kano'ya dönüşüyor. <laughs>
Kano?
I finally found you.
What?
What are you talking about?
This time you won't get away. Fight!
Oğlum ne oluyor? <laughs> Peki tamam. Sonya'ya karşı abi tamam. Bu Rage muhabbeti arkadaşlar, biliyorsunuz önceki bölümde böyle Rage muhabbeti girdi ve herkes bir anda delirmeye başlıyor. Virüs gibi bir şey galiba. Ben de tam anlamadım ama değişik, anlayacağız oyunun ilerleyen kısımlarında muhtemelen. Bakalım Jax'ın hareketleri nasıl lan? Şöyle şöyle bir şeyler yapalım. Arkamızda silah da var ha. Enteresan bir tasarım. Oo, güzel. Güzel. İyi koyduk. Jax, Sonya bayağı şey oldu. Dellendi. Oy. Güzel gömdük. Güzel gömdük. Gel bakalım Sonya Hanım. Burada Sonya'nın üstü falan bak çizilmeye başladı böyle. Güzel detaylar var oyunda abi ya. Oo. Oo, son anda kurtuldum. Tamam. Bir yakalama falan var mı? Gacha falan. Yok galiba. Lan tuttu. Lan ne yapıyorsun? Oo, kolum kolum. Oğlum Sonya'nın gözü morarmış. Oyda. Baba ne oluyor? Dur. Tak. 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 Tamam, tekmemizi attık. Aa, rage geçirdi. Rage geçirdi. Dikkat. Oo, çok fena, çok fena. Sonya geldi. Sonya geri de, Sonya geri, geri geldi. Konuşamadım. Dur. Bir dakika. Şöyle kafasını <laughs> şey yapıyoruz. Göçüyoruz abi. Oo. Ulan bir combo bilsem var ya. Ha, aslında ben de yakaladım. Oy. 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 Güzel. Bayağı yatırdık aşağı abi. Gayet iyi, gayet iyi. Aa, Raiden geldi.
Explain yourselves.
I don't know what happened. She just attacked me.
I... I saw you as the enemy. I thought you were a threat.
Allah Allah.
I can't explain it. I'm sorry, Jax.
It's all right. You seem to have snapped out of it.
Ağzını burnunu kırdık.
She was most likely influenced by the same forces that have affected Liu Kang.
Evet.
Liu Kang, what happened to you?
I was captured by the invaders. Fortunately, Raiden rescued me.
He was being held aboard that vessel.
Gemi mi?
I came here to find you, Raiden, and was attacked by two warriors. They retreated to that space station.
I do not know from where these invaders come or who leads them, but it is clear that Earthrealm faces a grave new challenge.
D C'nin suçu hep.
Our world is merging with another.
I can feel it.
But Shao Kahn was destroyed! We stopped him from merging Earthrealm with Outworld.
Başka biri abi, hayır.
The Emperor may still live, and these new warriors may be his reinforcements.
Aa.
Then let's do something about it. Sonya, let's get back to the base. We can mount a counterattack from there.
Mantıklı bu arada ha. Bu bayağı mantıklı bu arada.
When I got to the Wu Shi Academy, you were already gone. I did find some guy dressed in red tights, though. I had him medevac to the infirmary. Then I followed your signal to Raiden's temple. You gotta stop running off like that, Sonya. We're a team. You can't take on the bad guys alone.
I know. I'll work on it.
Go get yourself patched up. Meantime, I'll prep the portal for a jump to that space station. We'll take 'em by surprise.
Aha, uzaya çıkacağız.
Sounds like a plan. But I have to warn you, the portal has been less than cooperative lately.
Nothing I can't handle.
Hadi bakalım.
<clears throat> She's right. Log shows the portal was having a hard time focusing. Probably a side effect of the two universes merging. The ethereal matrix seems to be more stable now. Just a few adjustments and we should be back in business. There. That's more like it.
O kim lan?
Impressive.
What the hell you...
Allow me to introduce myself, Lex Luthor.
Lex Luthor.
Perhaps you've heard of me, or a little company I run called LexCorp.
Aa.
This area requires top clearance, and I don't remember inviting you to the party.
My technicians at LexCorp picked up a massive signal emanating from this base, indicating highly advanced technology. I'm the hands-on managerial type, so I came to see for myself.
Hmm.
And I must say I am impressed. A teleportation device. Maybe you and I should do business.
It's a portal. As for doing business, maybe it's time I gave you a demonstration of my impressive technology.
İşbirliği. <laughs> Hadi bakalım. Aa, Rage. Aha.
I'd prefer a handshake, but if you insist.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım, kavga edelim o zaman. Bir fight'ımız var abi. O nasıl bir hareket lan Lex Luthor? O o. Ben ne yaptım bilmiyorum bu arada. Bir dakika. Güzel zıplattık. Ya ay ananı. Dur. Tamam. Oo! Ne yaptım lan? Çok iyi. Doldur alan, dur, dur dolduramadım. Ya abi ben damage'ladım ama orada ya. Oha. Dur, yapabilirim. Rage'i var. Rage'i var, Rage'i var, Rage'i var. Ayva yedik. Uzaklaş. Uzaklaş, gelme. Lex Luthor gelme. Lex Luthor gelme. Tamam. E bu ne abi? Aprakat mı çakalım biz de? İlla ki.
Lex Luthor wins.
Güzel dövdü, güzel dövdü.
Round two. Fight.
Güzel dövdü. Hadi. Çok iyi, çok iyi. Gel bakayım buraya. Oy! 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 Güzel. Şu hareketi beğendim, bu mekaniği daha, daha doğrusu. Mekanik bayağı güzelmiş. Hoşuma gitti ya. Rage geçir. İşte bu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Hadi. İşte bu. Abi hiç hareketi bilmiyorum Jax'te ya. Random'da basmaya çalışıyorum. Hani bir combo falan denemeye çalışıyorum ama yok. İyice çözmek lazım.
Round three.
Round üç fight. Oğlum Lex Luthor'un kafasını baya güzel yaktın reis. Vallahi patates oldum yemin ediyorum. Aparkatımızı aldık. Hayır, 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 hayır. Sakın. Sakın gelme. <laughs> Çok pis geliyor. Çok pis geliyor. Aha. E böyle mi kapışalım kral? Ha? Böyle mi kapışmak istiyorsun? Tamam. Hadi. Ha bu bu buldum buldum buldum. Tamam. Gel lan şimdi. Gel. Gel. Hadi. Aha adam beni fırlattı. Peki. Lan dur. Ben alamadım. Oho, öyle durursan adamı öyle alırlar. Böyle de götürürler abi. Çok iyi. Bir dakika. Abi çok çok iğrenç bir fight dönüyor bu arada arkadaşlar. Gerçekten fight bile değil yani bu. Yapacak bir şey yok. Beklediğim fight'ı döndüremedik ama olsun. Alışacağız. Jax'e alışacağız.
What happened?
They found our base. Somehow he breached our defenses.
Who's he?
Called himself Lex Luthor. He runs some company. Acts like he's gonna take over the world.
Looks like you put a stop to that.
Only one way to be sure. Let's take out that space station.
Hadi bakalım.
Sonya. Sonya, you copy?
We've apparently been sent to different locations on the station.
Nereye geldik la?
I think the portal still needs some work.
We'll need to regroup. Stay where you are. I'll try to... Hold on. Someone's coming.
We've set up a temporary holding facility as requested, Wonder Woman.
Birileri geliyor.
It should hold Captain Marvel until he's recovered.
Oo. Black Adam değil, Captain Marvel var pardon.
My thanks. If this Earth merge continues, everyone's powers may be affected. I'll be joining you shortly with our newest guest.
Affirmative. Are there any special security measures?
Jax ne yapıyorsun la? Oy, Jax yapıştırdı.
Oğlum bu herkeste rage var ama yani.
Well now, this just got a whole lot more interesting.
Değişik bir muhabbet ha. Vallahi garip. Captain Marvel Jax ile birlikte. Ama benim hareket bilmem lazım ama az çok ya. Çok zorlanırım yani böyle giderse. Güzel. Böyle yapıştırıyor. Geri ileri ne yapıyor? Geri ileri bir şey yapmıyor. Şu hareketi yuvarlakla mı yaptım? Tam böyle anlayamıyorum bazen. Şöyle silahla da ateş etme var diye ta- tahmin ediyorum ama. Okey. Oy bu Captain ne yapıyorsun lan? Captain'cım. Tamam. Gotcha. Oy yapıştırdık. Yapıştırdık. Tamam güzel. Tamamdır. Nice. Tamamdır güzel. Oy. Aa dodge'ladı, çok iyi dodge'ladı. Çok iyi dodge'ladı abi. Evet. Evet hadi. Yakalayamadık. Hadi Jax güzel. Aldık yapıştırdık. Aa, o güzel güzel güzel. Güzel counterladım. Ha şöyle gel. Gel. Tak tak tak. Bunda nasıl breaker yaptın ya? Yapabilir aslında yani sonuçta special move yani değil mi? Aynen öyle. Uppercut'la bitirir miyiz? Hayır. Ama böyle bitiririz. Evet. Ağzına vurduk.
Area secure. What's your situation?
I'm fine. We need to locate the main command center to cripple this station's capabilities.
Right. Stay where you are. I'll follow your signal and come to you.
You're not going anywhere.
Wonder Woman. Ne?
Sub-Zero?
I take it you two know each other.
He is Jax, a formidable warrior, as you will soon discover.
Well, warrior, I don't know what your universe is doing to mine, or what you're doing to this station, but true warriors don't use guns. And if it's a fight you want, you'll soon be joining your friend in a cell.
Oğlum Sub-Zero bıraktığın yerden devam ediyorsun ya. Gerçekten Sub-Zero bıraktığın yerden devam ediyorsun abi. Şimdi bu oyun Mortal Kombat sekiz olduğu için arkadaşlar. Hani ee, <laughs> o yüzden adam buradan itibaren başlamış ihanete yani. Oy çok iyi Wonder Woman aldım. Wonder Woman'ı duvardan duvara. Oy. Ohohoho, yerin dibine çöktürttüm. Yerin dibine girdi. Güzel. Flawless victory yaptım. Flawless victory yaptım. Wonder'cığım öyle triplere yapma şimdi biz Jax pardon. O nasıl bir dönüş la? Oğlum hayatımda öyle bir dönüş görmedim abi gerçek. Aa aa aa. Tamam. Sakin.
Sakin abi. Güzel. Tamamdır. Oy, yapıştırdık. Abi. Oo. <laughs> Güzel hareketmiş lan. Biraz Sonya'msı bir hareket ama olsun. Değil mi? Biraz Sonya'yı... Tamam, sakin. O nasıl breaker? Ablam ne yapıyorsun? Ablam. Yakalayacağım seni bak. Okey. Bu nasıl bir atış şekli oğlum? Kabız gibi atıyorsun Jax'cim. Oo. Dikkat. Aparkatla biter mi? Ya da şöyle bitebilir. Kazandık. İşte bu kadar. <clears throat>
Sonya, you'll never guess who I bumped into. Sub-Zero.
What's he doing up here?
Obviously, I'm a captive. It would appear that we are now allies.
Appearances can be deceiving.
True, but you would be a fool to refuse my help.
What do you think, Sonya? Should we trust him?
Güvenme bence.
Better the devil you know than the devil you don't.
All right then, Sub-Zero.
Abi kafa kafam G G oldu.
Tell us what you know.
Only that these warriors are unlike anything I have encountered. I don't know yet who commands them.
Any ideas?
The most logical assumption would be that Shao Kahn has returned to finish what he started with this new army.
Hmm.
Now I need to find someone, a sorcerer who may have answers.
Ordu da çok iyiymiş.
Sorcerer? I don't like the sound of that.
Shang Tsung.
Like it or not, we need him. Where there is threat of invasion, he usually knows something about it.
Shang Tsung abi. Kesinlikle Shang Tsung değilse adımı değiştireceğim. Bak net. Sub-Zero'ya geçtik. Dördüncü chapter'dayız arkadaşlar. Yes. Sub-Zero oynamak çok isterdim şimdi. İstiyordum daha doğrusu. Oldu. Aha, gizlilik takılıyoruz. Nice. Bakalım ne olacak.
The Lin Kuei are not welcome here.
Dayı bir dur.
Raiden, I come seeking assistance.
<clears throat> Assistance? For what end? Your kind has challenged me before.
Geçmişi bırakalım.
I'm not my brother.
But you are still Lin Kuei.
Tamam peki.
Fight!
Tamam Raiden'cim tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı dayı gel. İlla kavga istiyorsun yani, dur. Bir dakika. Şimdi hareketleri bilmem lazım. Bir bakmam lazım. Tamam, klasik güzel. Klon yapma hareketi. Oo.
Böyle klon yapabiliyormuşuz. O nasıl vurmadım lan ama vurdum yani. Enteresan bir hareketti. Bakayım. Oy güzel. Tamam bir dakika bekliyoruz. üç boyutlu olunca çok garip. Oo, buzlanma efekti güzelmiş ha. Bence birçok oyundan daha iyi yani Mortal Kombat'ın yeni oyunlarından. Bayağı gerçekçiymiş. Şöyle bir dondurma şeyi yapsam dur, vursa bana. Bekle vur. Vur. Ya bu vurana, bu gerizekalı vurana kadar abi gerçekten. Oy. Oy. Komboya başladık bak. Tanıdık şey olunca, bilindik karakter olunca daha iyi oynuyorum tabii. Güzel. Ulan sakin. Rage geçireyim mi? Rage geçirdim. Reyo. Bana dokunamazsın abi. Oy güzel. Breaker'ladı. Ben buz nasıl atıyorum? Böyle atıyorum. Gel. Tak. Şöyle hareket yapacağım bak. Şöyle geleceğim. Çok. Yok bir de kayacaktım üzerine ama kayamadım. Şimdi kaydım. Güzel. Güzel bitirdik.
Truly you are more powerful than your sibling. But the corruption of the Lin Kuei remains within you. And for that
Dayı bir rahat bırak bizi be.
The Lin Kuei also have reason to be concerned about this new
reason, I...
Aynen öyle.
crisis.
Indeed. The Lin Kuei act solely in their own self-interest, regardless of the impact on Earthrealm. Why then should I give you the location of Quan Chi?
For the same reason you helped my brother, to protect Earthrealm.
That rock formation in the distance, it was not here before the invaders came.
Hmm.
But through it I have gained insight.
Ama Lin Kuei'yle çok düşmanlık yapıyorsun Lin Kuei'lere karşı Raiden'cim, onu da söyleyeyim yani. Orada flash emotu vardı. Şeyi vardı, emote diyorum. Amblemi vardı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama geriye sarıp görebilirsiniz.
Earthrealm is merging with another world. Powers are shifting, rebalancing. I have felt the effects in Shao Kahn's defeat, and they have grown ever stronger.
Quan Chi foresaw the intrusion from the other world, and that their champion would pose a dire threat.
And the Lin Kuei sent you to eliminate this champion.
<laughs>
Yes, much like this rock formation, the warrior's fortress appeared near the Lin Kuei temple. I wore him down and sealed him in ice.
You did not wear him down. His power was siphoned away, redistributed to others.
Ha, mantıklı.
I must find Quan Chi to demand he reveal all that he knows.
Kesin anlatır Quan Chi.
Very well, Sub-Zero. I will show you the way. Search for Scorpion and you will find Quan Chi. But be forewarned.
Evet, sık. Oo.
Betray my trust at your own peril.
Hadi bakalım. Scorpion'ı bulacağız. <clears throat> Quan Chi'yi söylemesi için bize. Bakalım bu muhabbet nereden geliyor? Bu ne? Sokağa çıktı. Gotham mı? Aha, Gotham yazıyor sağda. Gotham City'de miyiz la?
Scorpion was here. I can sense the nether, but he must have vanished from this spot.
Well, isn't this interesting? A masked man in Gotham.
Oo!
And from the look of you, I'd say you're no hero.
Reis.
You do not look so innocent yourself.
Name's Deathstroke.
Deathstroke.
Sub-Zero.
So, who are you hunting? Or are you just looking for a fight?
It is none of your concern.
Fair enough. But I've been around this world, and I've never heard of a Sub-Zero.
<laughs> Yani.
I'm not from your world.
Then you're in enemy territory.
And I assume you are the enemy.
Mantıklı. Çok mantıklı.
Smart boy.
Evet efendim. Sub-Zero versus Deathstroke Gotham City'de. Oo, kapışmaya kapışmaya bak. Kapış... Ne oluyor? Dur. Lan o nasıl hareketler ya? Deathstroke. Deathstroke. E oynamayalım kanka, biz gidelim bu oyundan. Ha? Biz de bir oynayalım istersen. Biraz bir oyunu deneyelim ha. Aa, silah. Gel. Oy, hareketler. Sub-Zero baby. Bayağı hızlıymış lan. Oyun bayağı hızlandı. Karaktere göre bayağı hızlanıyor. Aa, vuramadım. Çok iyi. Hayır be. Sakın sakın sakın. Hayır. Yapma. Rage geçirirse. <laughs> Evet, son anda aldı ya. Tamam, düzgün oynayacağım. Hadi bakalım. Güzel. Çok iyi. Flawless Victory mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Lan hayır. Rage, Rage mode. Rage mode on. Hadi bakayım. Sub-Zero çok sinirlendi. Sub-Zero'ya kriz geldi. Çok iyi. Çok iyi be. Hop. Boom. Let's go. Fight. Abi kavga. Dövüş. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O, o, o ne lan? Çok güzel. Bir dakika, onu yapmak istiyorum bir daha. Ya hak. <laughs> Havadan da buz atıyoruz. Mantıklı. Tamam. Yapma. Çok iyi. Breaker. Nice. Hop hadi bakayım. Öyle yok. Oğlum Sub-Zero oynaması çok eğlenceli lan. Birçok e, Mortal Kombat oyundan daha eğlenceli olduğu kesin. Hadi. İşte bu kadar. İşte bu kadar bebeğim.
Bayağı Gotham City'de dövüştük ya.
Scorpion's trail is weak, but I can still track it. This way.
Hadi bakalım gidelim. Vallahi Sub-Zero oynaması çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Çok bayıldım yani. <clears throat> Şaka yapıyorsun.
This is where Scorpion first entered the mortal realm.
Batman'in yanı mı?
What was he doing here? What is this place?
It's the Batcave.
Vay vay vay.
Your world is invading mine, affecting everything and everyone in it. Don't think you'll take me so easily.
Then I will do it the hard way.
Oy. Of of of. Kapışmaya gel. Sonunda büyük kapışma başlıyor arkadaşlar. Batman versus Sub-Zero. Hadi bakayım. Of of, çok iyi dövüş. Çok iyi dövüş. Abi şu an tüylerim diken diken ama sadece sadece tüylerim değil. O derece söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bir kapışma içerisindeyiz. Ama Sub-Zero şu an dayak manyağı yapıyor. Güzel. Çok iyi. Hadi. Havadan gel. <laughs> İşte bu. Easy peasy.
Round two. Fight.
Oo, Batman hareketlere bak. Hareketlere bak. Terbiyesiz. Hop havadan. O nasıl kurtuldu la orada? Vur abi. Vur abi. <laughs> Ha, çakal. Çakala bak, vurmuyor. O. Çok iyi. Hadi oğlum. Güzel. Rage'im var. Onun da rage'i var. Rage mode. O da geçirebilir rage'i bu arada. O da geçirdi. İki rage'li iki rage'li karakterler. Oo, hayır hayır hayır, sakın sakın. Yapma. Yapma, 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 yapma. Çok iyi ve bitti. İşte bu kadar. İşte bu kadar dostum. Scorpion geliyor. Oo! Sen ne diyorsun? Aa, çok iyi.
Welcome, Sub-Zero, to the Netherrealm.
Quan Chi! There were rumors that the Elder Gods had punished you. I see the rumors were true.
I won't be bound here for long.
I believe you know my enforcer. You share a violent history, from what I understand.
You will pay for the murder of my family and clan!
That was not me.
Who else could it be? Scorpion. Finish him!
Finish him. <laughs> Baba fight, hadi bakalım. Sub-Zero versus Scorpion. Hadi bakayım. Başladık baba. Baba başladık. Burada bile abi Mortal Kombat versus. D C Universe'de de Sub-Zero Scorpion e, şeyini görüyoruz, hikayesini. Burada da o kapışmayı illa göreceğiz arkadaşlar. Oo güzel. Animasyonlar güzel. Oo güzel bir takla. Grafikler gerçekten tatlı duruyor. Burada grafikler coşuyor bu arada oyunun. Cidden öyle. Ama Sub-Zero kazandı bu sefer. Bu sefer Sub-Zero kazandı.
Fight!
Oha, Scorpion tipe bak, iskelet. Korkunçlaştı Scorpion abi. Mortal Kombat birden sonra değil mi? Garip duruyor Scorpion. <laughs> Oha, o nasıl komboydu kanka? beş hit yüz yirmi üç dem. Merhaba. Aa, olmadı. <laughs> Dikkat. Nice. Çok iyi. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir dakika. Şöyle vuracağım. Vuramadım. Tak tak. Aynen. Aynen bu hareket. Scorpion bir şey yapamadı nedense ya. Rahat aldık. Rahat aldık. Bu fight'tan biz daha karlı çıktık yani. Aha, yıkılıyor etraf. Ne oluyor la? Quan Chi! Ayakta kalıyor. Eyvah eyvah. Hayır.
<laughs>
Kurtuldu.
The Elder Gods underestimate me.
You're free.
The realms have become unstable. Our world is colliding with another, the merging fueled by combat. The intense battle between such bitter enemies caused a rift powerful enough to shatter my bonds.
Hmm.
You used us.
I'm a sorcerer. The world as we know it is in peril. None will survive, regardless of allegiance. Return to your Thunder God. Tell him if he wishes to save his precious Earth realm, he will have to ally himself with devils.
Yok artık.
Search their cities. Find the princess. She has seen our enemy.
Ne oluyor oğlum? Eyvah eyvah, değişik şeyler oluyor. Chapter beş Scorpion. Evet sevgili dostlar, Chapter beşe geldik. Scorpion'dayız. Oyun mükemmel gidiyor. Sub-Zero, Scorpion, sonra işte Deathstroke falan çıktı.
Enteresan dövüşler oldu. Arkadaşlar bir sonraki videonun hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız beğeni, yorum ve abonelik çok önemli. Yorumlarınızı okuyorum, beğenilerinizi istiyorum. En az böyle bir bin beğeni gelirse çok memnun olurum. Çok güzel gidiyor seri. Böyle yarım saat yarım saat hikayeyi üç dört bölümde falan bitireceğiz gibi geliyor bana. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.